Peki.
Teşekkür
E, o zaman en kritik konuyu sona sakladık. Çünkü e, önemli ve geniş kapsamda konuşulması gereken bir mesele. <clears throat> Yani biz e, şu an tabii tablo net değil ama görünen üzerinden konuşuyoruz. İşte refah payı, TÜİK artı refah payına kesin gözüyle bakarken, hatta bununla da kalmayıp kademeli zamın e, geleceğini düşünürken e, yedi bin beş yüz lira meselesi <clears throat> yani e, şöyle şö- söylemek lazım. Hükümetin hani yedi bin beş yüz lira konusuna çok girmediğini söyleyebilirim. Yani e, burada yedi bin beş yüz lirada bir artış olmasaydı yine tepki olurdu ama hani söz verdiniz yapmadınız şeklinde bir tepki olacağını düşünmüyorum. Ama mesela bu kademeli zam meselesini Vedat Bilgin söyledi, o açıkladı. E, bunun yanı sıra e, yedi bin beş yüz liranın biraz yukarıya çıkarılacağını da kendisi söyledi. E, fakat son an itibariyle e, bu son kulis bilgilerinde yeren, yani total haberlere baktığımızda bin lirayla üç bin lira arasında bir artış olabileceği tartışılıyordu, paylaşılıyordu. Şimdi burada e, yedi bin beş yüz lira konusu hiç konuşulmuyor, hiç tartışılmıyor. Bugün e, Abdullah Güler'in, AK Parti Grup Başkanı'nın Abdullah Güler'in açıklamasında ben şunu e, şuna dikkat ettim. Orada emeklilerle ilgili soru sorulduğunda kendisine şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki e zaten işte beş bin beş yüz liraydı, yedi bin beş yüz lira yaptık diyordu. E, bunu tabii bir soru üzerine söylemedi. Ek bir bilgi olarak paylaştı. E, sanki orada da biraz şunu gördüm ben Emin Bey. Hani zaten arttırıldı gibi bir e, şey gördüm. Ama tabii o kendi yorumu. Belki Cumhurbaşkanı da burada farklı bir şey yapabilir. Yine Cumhurbaşkanı'nın dünkü açıklamasında e, şöyle bir ifade kullanmıştı. E, bu altı aylık enflasyon farkı ile ilgili sözümüzü yerine get- sözümüzü yerine getireceğiz demişti. Oradan da şunu anlamıştım ben kendi adıma. E, yani aslında Temmuz ayında bir şey verilmiyordu. Yani Temmuz ayında normalde zam verilmiyordu. Ama işte biz bu süreçte Temmuz ayında da zam veriyoruz. Seçimde de bunun sözünü verdik. Temmuz'da emeklilere o enflasyon farkı verilecek gibi böyle bir, bir sonuç çıkmıştı işin özeti olarak. Yani yedi bin beş yüz lira şu an için hiç dokunulmuyor. Pek de üzerinde durulmuyor. Siz nasıl görüyorsunuz? Ee, herhalde en zayıf, tam soruyu soracaktım, Emin Bey düştü. <laughs> Bugün böyle birkaç aksilik yaşadık. on saniye falan bağlanır diye düşünüyorum. En son nerede kaldıysa. Ee, yedi bin beş yüz lira meselesini soruyordum. Emin Bey tekrar bağlandı.
Evet.
En son hangi kısmı duyabildiniz?
Evet, eee, yani yedi bin beş yüz liralık kısma artışla, eee, alakalı işte biz de her, eee, eee, yorumda yedi bin beş yüz liraya bin lirayla iki bin beş yüz, yani sekiz bin beş yüz lira veya on bin lira tamamlanma ihtimali oldu.
En son hangi kısmı duyabildiniz? Oradan Evet. Hı hı.
Bununla ilgili, eee, kamuoyunda haberler döndüğünü, eee, keza yine, eee, Sayın Vedat Bilgin'in, eee, yedi bin beş yüz ile on bin arasında yüzde kırk beş, ha orada oran vermedi, rakam da belirtmedi ama onlarla ilgili bir iyileştirme, bir çalışma yapıldığını Sayın Bakanımız bize söylemişti.
Vermedi, evet. <clears throat>
Ha, bunu tek başına düşünmemek lazım. Nedeni, e, buradaki çalışmayı hem Maliye Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı birlikte yönetiyorlar. Ha, bütçe dengeleri de, e, çok çok, e, önemli burada. E, bu, yani, e, Sayın Şimşek'in işte sıkı para politikası doğrultusunda, e, bazı, e, politikaların devam ettiğiyle ilgili de, e, halen, e, gözlemliyoruz. E, yani birkaç gün içerisinde bazı şeyler biraz daha somut olarak, e, netleşeceğini tahmin ediyorum ben. E, o sebepten dolayı da, e, önümüzde bir de seçim var.
Hı hı.
E, dolayısıyla, e, bu da bir etken o, olacağını düşünüyorum.
Ama sanki o yine Ocak senaryosu gibi görünüyor Emin Bey. Yani hani daha önce de konuştuk ya sizinle. Hani bu yedi bin beş yüz lirayı biraz daha ocağa atma, yani yedi bin beş yüz lira demeyeyim, rakam vermeyeyim de taban aylığın, e, ciddi anlamda yükselme meselesi ocağa kalacak gibi görünüyor. Ha, şu an bir dokunuş olabilir ama beklenen dokunuşun altında kalır, e, gibi bir, e, tablo var sanki önümüzde.
Şimdi geçmiş dönemlerdeki, e, verilere baktığımız zaman önümüzdeki dönemleri biraz ışık tutuyor. İşte asgari ücrete ilk önce geçen sene ara dönemde yüzde otuz, sonrasında da yüzde elli dörtlük bir zam yapıldı. E, keza asgari ücrete şu an yüzde yani genelde bütün zamlar aralık dönemlerinde biraz daha böyle kayda değer, e, veriliyor. E, o sebepten dolayı bu dönemde, yani ara dönemde yapılan zamlar biraz diğerine nazaran düşük kalıyor ama yıl sonlarındaki rakamlar biraz daha, e, farkındalık açısından daha da fazla olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
E, bugün şöyle bir şey vardı. Faruk Erdem'in bir açıklamasında şöyle bir şey, e, dikkatimi çekti. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile sanırım bir görüşme, oradan bir yetkiliyle bir görüşme yaptığını ifade edip, e, bu meseleyle ilgili çalışmalar yapıldığını ama <clears throat> bunun mali boyutuna da, e, bakıldığını ifade etmişti. Ya sanki şöyle bir şey görüyoruz bu süreç ışığında Emin Bey. Hani her şey Hazine ve Maliye Bakanlığı'na soruluyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı bir para çıkarıyor, bütçe çıkarıyor, e, ve o noktada ona göre de zamlar netleşmiş oluyor. Yani buradan şu sonucu da alabilir miyiz? Yani Hazine ve Maliye Bakanı, örnek veriyorum, enflasyon oranında zam verilebilir ama, e, en düşük emekli maaşı arttırılamaz. Çünkü buna bizim işte bütçemiz yok gibi bir cevap verirse, e, o da sabit kalacak gibi görünüyor. Çünkü biraz oraya yönelik bir, e, süreç ilerliyor. Hani seçimden önce ve seçimden sonra çok farklı iki senaryo var önümüzde. Seçimden önce, e, Çalışma Bakanlığı istiyordu, Cumhurbaşkanı onaylıyordu, yapılıyordu. Şu anda top tamamen Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda. Yani Hazine ve Maliye Bakanlığı para vermedikçe herhangi bir adım atılamıyor. Yani bir böyle vaat verilemiyor. Sadece işte memurlara yönelik bir adım atıldı. E, bunu nasıl değerlendirirsiniz? E, tamamen meselenin oraya kilitlenmiş olmasını.
Yani, e, burada, e, ek bütçe talep edilmesi lazım. E, bununla alakalı, e, hazine üzerinden değerlendirme hesapları yapıldığı zaman ha, biz normal standartları hep bireysel anlamda düşünüyoruz ve kendi, e, aile ekonomimiz üzerinden hareket ediyoruz.
Hı hı.
Ha, buradaki, e, aile ekonomisini misli misli milyonlarca kişi üzerinden, e, hesaplayıp da onun üzerinden değerlendirmek lazım. Ha, bütçeyle ilgili bir kaynak, e, eklenmesi lazım ki dolayısıyla, e, burada da, e, yine o, yani de şu an on altı maddelik, e, yasa teklifinde de, e, M T V üzerinden bir artış yapılacağı ile ilgili madde de var.
Tam onu soracaktım.
E, yani süreçle ilgili son kararı yine Sayın Cumhurbaşkanı veriyor. E, dolayısıyla, e, evveli, e, işte Sayın Nebati'nin olduğu dönemlerde Maliye Bakanlığı'nın başında, e, onda da aynı süreçleri gözlemlemiştik. E, dolayısıyla, e, bütçe, hazineden bir rakam çıkılacağı zaman, e, d-, bunu Maliye Bakanlığı vasıtasıyla değerlendirildiği için hepsi dirsek temasıyla gitmek zorunda.
Hı hı.
E, o yüzden yine, e, tekrarlıyorum, yani son kararı, e, Sayın Cumhurbaşkanı vereceği için, e, yani bunda olma ihtimalini ben yüksek görüyorum.
Hı hı. Peki, e, TÜİK'in bu açıkladığı rakamı hepimiz on yedi on sekiz bandında bekliyorduk. üç virgül doksan iki civarında bir rakam açıklandı. E, burada sanki böyle bir şey var gibi. Hani ekonomik anlamda bakın, e, işte açıklanan rakamlar var vesaire. Refah payından kaçmak için de mi böyle bir rakam olmuş olabilir yani TÜİK rakamının? Yani çünkü on yedi olsaydı ve on yedi zam verilmiş olsaydı belki çok daha farklı tepki olacaktı. Hani çok fark etmiyor belki ama, e, diğer aya yönelik farklı bir artışla karşı karşıya kaldık.
Doğru, çünkü, e, hükümetin yıl sonu enflasyon, e, rakamının, e, hedef olarak yüzde yirmi olduğunu Sayın, e, Cumhurbaşkanı ve diğer, e, yetkililer söylemişti.
Hı hı.
E, şu anda açıklanan enflasyon, e, yüzde, e, on dokuz nokta yetmişi, yani yirmiyi biz şu anda, e, bulmuş gibiyiz ama yıl sonuna kadar sıfır enflasyonda gitmemiz lazım ki hedef tutturulsun.
Hı hı.
E, TÜİK'in burada, e, geç bir önceki dönemde Mayıs'ta sıfır nokta sıfır dört, ha bu dönem açıklaması işte yüzde üç nokta doksan iki idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam Haziran enflasyonu. E, orada, e, rakamsal boyutta, e, önceki, yani bizim de Merkez Bankası üzerinden piyasa katılımcıları ile ilgili tahminlerimiz vardı. İşte sen de hatırlarsan yüzde otuz dörtlük bir zam yapılmıştı.
Hı.
Bunu ikiye bölüp de bir önceki Evet, on sekiz buçuktu.
yüzde on sekiz buçuk. Hı hı.
Ha, şu an buradaki rakam bir buçuk puan şaşmış durumda. Ha, bu rakamın, e, arada bir buçuk puanın genele, e, vurduğumuz takdirde, e, yani sizin maaşınız on bin liraysa bir buçuk, e, e, rakamı kaça tekabül edecek? Veya sizin maaşınız yedi bin beş yüz liraysa yüzde ikisi olsa on beş lira gibi bir rakam. Ha, yarısı, e, e, ye-, yedi buçuk lira gibi bir rakam yapıyor. Yani o yüzden emekli maaşlarına fazla bir düşüşe yol açacağım veya fazla bir yükseltme, yani pergeli böyle, e, fazla açmaya, e, kayda değer bir rakam olmadığını düşünüyorum. E, ondan dolayı, e, rakamsal boyutta refah payıyla ancak farkındalık ve, e, orada, e, dişi kovuğu dolduran, cebe dokunabilen bir rakam gelebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.